Hop Metin abi.
Cemal Baba dün gece maçı izledin mi?
Metin abi hani bize çay ısmarlıyordun, ne oldu?
Hop biri çay mı dedi? Bak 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 nasıl döndürüyorum, şeklime bak. Ay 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 hop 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 hop. Ana gitti.
Şu halime bak. İşimden kovuldum diye bu gorilden yardım istiyorum. Ee şey, iyi ki beni yanına kabul ettin sevgili arkadaşım.
Oğlum Feridun, hadi neredesin? Öğlene kadar şu arabanın sübabını değiştir bakayım.
Sübappa sübap, sübappa sübap.
Evladım hoş geldin. Feridun'un arkadaşıymışsın.
Ne arkadaşı? Uy. Ee, evet, evet. Çok samimiyizdir.
Duyduğuma göre işsiz kalmışsın. Bizim de burada bir çırağa ihtiyacımız vardı. Bugün etrafı incele, yarın sabah başlarsın çalışmaya.
Teşekkür ederim. Elinizi sıkayım. Hı?
Oğlum benim tikim var. Elini kolunu pek oynatma öyle.
Affedersiniz. İşimiz var bu tikliyle. <laughs>
Deminki eli saymıyorum. Ben daha tuşlara alışıyordum. Şimdi gerçek oynuyoruz. Başlıyorum. Üç, iki, bir. Aa yenildim. Bu da sayılmaz ya. Benim tuşlarım bozuk bir kere. Benimle alay edersin ha? Gel buraya bakayım. Şimdi yedim seni. Gel. Ah, oh, ah, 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 ah. Gaga yok ha. Gaga yok dur. Ah, oh, eh, ah, ah.
Dede, Birol nerede gördün mü? Hı? Ne oluyor ya? Birol! Birol sen misin o?
Hop! Evet benim ta kendi. Elektrol. Elektrol.
Elektrol mü? Elektrikli Birol'un karışımı mı? Bence bu isim de olmamış.
Al sana olmamış. Heh.
Ha, şimdi görürsün sen. Ha!
Hop. Hop. <laughs> Yakalayamaz ki. <laughs> Hop. Hadi bay bay.
İ, ah, oh, ah. Tamam yeter yeter yeter. Aa, e bizim oyuna ne oldu? Ana! Birol, Birol oyuna girmiş.
<laughs> Ne haber? <laughs> Ben biraz araba yarışı oynayayım bari. Hop. <laughs> Kopi kopi. Cengami cengami.
Ne o dede? Tehlikeli bir gün olsa iyi olur. Saatime bakılırsa tam üç saattir tekme atmamışım. Pow pow pow!
He, kır kır aferin sana. Daha yeni temizledik her yeri.
Vay canına! Şu rüzgar güllerinin büyüklüğüne bakın.
Don Kişot bunlara karşı mı savaşmıştı?
Hayır, onlar yel değirmenleriydi. Pow pow!
Ha, peki bir şey soracağım. Biz buraya neden geldik?
Birol'u eski haline geri döndürmemiz gerek.
He? Birol'a ne oldu ki? Hemen hatırlayalım. Gürcan yani iki yüzlü Birol'u makineye itince Birol elektrik adam oldu. Elektrik gibi gidip gidip geliyor. Tam normal oldu diyorsun. Hop bir bakıyorsun yine bilgisayara falan girmiş. Çok acayip. Ve onu geri döndürebilecek tek alet de işte burada. Yani Rüzgar Gülü çiftliğinde.
Bu bir haftadaki üçüncü rüzgar gülü. Böyle giderse bütün hepsi yakında yok olacak Hayri Bey.
Hayri Bey, öğle yemeğinde bugün hoşaf mı çıkacak yine?
Suat hiç sırası değil abi. Hoşafı şey yapma şimdi.
Hmm, buna bir çözüm bulmalıyız.
Efendim, süper bir takım geldi. Sizinle görüşmek istiyorlar.
Rüzgar Gülü çiftliğinde gizemli olaylar yaşanmaya devam ediyor. Bu hafta üçüncü Rüzgar Gülü de hiçbir sebep yokken paramparça oldu.
Ah, hoşaf içmek istemiyorum.
Nuri bak oğlum, burası da karter. Gördün mü karteri?
Evet evet, karter.
Ya tut bakayım şunu. Ben şimdi geliyorum.
Rüzgar güllerini biri ortadan kaldırıyor. Ama kim? Bu gizemli olayın perde arkasında neler dönüyor?
Bir dakika ya. Ben buradaysam bu kötülükleri kim yapıyor? Sonuçta bu kötülükler benim işim.
Lastik!
İşte aradığınız böyle bir makine miydi? Hayır mı diyor?
Evet evet.
Hayır ama evet, evet mi evet?
Hayır hayır, evet evet.
Hayır mı evet mi?
Of, evet evet bu makina.
Hmm, bu makineyi kullanmanız için ödünç veririm. Ama sizin de bana bir iyilik yapmanız gerek. Ay, ay, ne yapıyorsun?
Sırt masajı istemeyecek miydin?
Yo.
Bak bir lira attığın masaj koltuklarından daha iyi yaparım.
Ay, ay, masaj değil, başka bir şey istiyorum.
Ay affedersin.
İşte sizden istediğim iyilik bu.
Oo, yok bu kadar kişiye masaj yapamam ben.
Neredeyse her gün bir tane rüzgar gülümü bilinmeyen bir güç yok ediyor. Böyle giderse ülkedeki bütün rüzgar gülleri tek tek yok olacak.
Evet bu iş bizde. Dünyamıza zarar veren karşısında bizi bulur. Pa pa pa!
Bıktım bu hoşaftan, bıktım!
Pa! Ay affedersin.
Şuna bak, ayı gibi horluyor.
Yalnız yerde amma çok karınca yuvası var. Baksana şu deliklere.
Hadada! Bu nasıl bir horlamadır ya?
Bu horlama değil. Şuraya bak. Yürü, hemen bakalım.
E, uyan ayıcık, uyan. Kalksana hadi.
Bırak adamın patilerini, çabuk ol. Hua!
Pati kedi köpekte olur. Ayıda pati mi olurmuş? Açıkta yemek bırakmışlar galiba. Baksana her yeri karınca basmış.
Oh, afiyet olsun. Ne güzel yediler iki dakikada.
Şimdi de üstüne tatlı patlatmaya gidiyorlar galiba.
Yürü hadi takip edelim.
He, he, hoppa. He, he, hop.
Hoppa. Burası çok karanlık. Işığın var mı Zekai?
El fenerini kampta unuttum. Ocak çakmağı var, bu olur mu? He.
Sanki bir ayı bağırıyor gibi.
Evet evet, vahşi bir hayvan galiba. Neyse devam edelim.
Bu karıncaların hepsi birden nereye gidiyor acaba?
Ana! Abo!
Gel bakayım buraya. Ha! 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 Pa! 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 Hua! Ha! Hı! Ha! Dur dur, sakin ol, dur.
Söndür, iyice söndür. Bak burayı da söndür.
Ha, tamam tamam iyi. Ha, söndü, sönüyor.
Böyle, böyle vur. Heh.
Hı? Ay. Hı? Hı. Bu neydi şimdi?
İnan ki benimle bir ilgisi yok. <laughs>
Rüzgar güllerimi kurtardığınız için size çok teşekkür ederim. Artık doğayı daha az kirleterek enerji üretmeye devam edeceğiz.
Hadi ayı dede başlat bakalım. Birol'u geri getirelim.
Ay, <laughs> oy. Gıdıklandım.
Geri geldim.
Evet. Hoş geldin.
Vay, bu nedir?
O senin özel bilekliğin. Artık istediğin zaman süper güçlerini kontrol edebileceksin.
<laughs> Abi çok iyi.
Hadi dene bakalım güçlerini.
Hmm. Hmm. Nerede denesem, nerede denesem?
Hayırdır, ne baktın?
Ha?
Ben de niye deniyorsun? Evladım dursana.
Aa, affedersiniz ya. Bu bölümde konuşmayı unuttum. Bir sonraki bölümün senaryosunu okuyordum da. Bir sonraki bölümde dinozorlar falan var. Bakın. Efso bir bölüm geliyor değil mi Batu?
Dinozor! Bı!
Ay çok korktum.